Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. Yusikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi âyâtun beyinâtun mekâmu İbrahim. Femen dehalehu kâne âmina. Ve lillahi alen-nâsi hiccül beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, İslam'ın esaslarından birini teşkil eden hac ibadeti, imkanı olan her Müslümanın belirli bir vakit içerisinde Kabe'yi ve kutsal sayılan özel yerleri ziyaret etmek ve belli başlı bazı dini vecibeleri yerine getirmekten ibarettir. Sağlık ve servet yönünden gücü yeten müminler, o kutsal beldelere gidip hac farizası yerine getirmekle, gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın kulları üzerinde bir hakkıdır ayet-i kerimesinin tecellisini yerine getirmektir. Aziz müminler, hac, müminin ufkunu genişleten sosyal ve ilmi bir yolculuktur. O topraklar dünyanın dört bir yanında yaşayan renkleri, ırkları, dilleri, kültürleri ve adetleri farklı milyonlarca Müslümanın bir araya geldiği makam, mevki, meslek, renk, ırk ve benlik duygusundan arınıp biz olmanın şuuruna vararak Yüce Allah'ın Kur'an'da buyurduğu müminler ancak kardeştirler, kardeşlik şuurunun yerine getirilmesinin tecelliyatıdır o beldeler.
Hacılar, ihram denilen kefene benzeyen dikişsiz bir elbiseye bürünmek suretiyle insanların mal, mülk, rütbe, makam gibi dünyada önem verdikleri şeylerden tamamen sıyrılmaları, sevgili Peygamber Efendimizin hadislerinde buyurduğu tarağın dişleri gibi eşit olmanın tecellisinin anıdır, mutluluk anıdır o vazifeler yaptığı yerler. Aynı zamanda ihramlı hacıların Arafat vakfesinde durması da mahşer gününün bir provası niteliğindedir. Bu muazzam manzara ölmeden önce ölmenin, öldükten sonra diri kalmanın yaşantısının anlaşıldığı yerlerdir. Kabe etrafındaki tavaf ise tevhid inancını temsil eder. Hacer-i Esved'i selamlamakla da Allah'ın emirlerini kayıtsız veya şartsız yerine getireceklerine samimiyetle bir söz veren Müslümanlardır. Aziz müminler, hac ibadeti manevi duyguların en doruk noktasıdır. Bütün müminler hep birlikte bir ağızdan lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım, aciz kulun olarak senin davetine uyarak kapına geldim, huzuruna vardım, hamd sanadır, mülk senindir, emret Allah'ım diyerek elest bezmine Rabbi ile olan sözleşmesini hatırlatır ve yeniler adeta. Ve Safa ile Merve arasındaki Hacer validemizin ciğerparesi olan İsmail'e merhametini hatırlatır. Nefis ve terbiyesinden geçen müminler say annenin evladına olan merhametini, yanında bütün çarelerin tükenildiği denilen bir anda Allah'ın çaresizlerin yanında oluşunun ve çalışıp çabalamanın ardından tevekkülde Allah demenin anlatımıdır say. Ayrıca hacda İbrahim'i bir irade ile ve İsmail'i bir teslimiyetle mevcuttur. Kesilen kurbanlarla yine ve yine şeytan taşlanır orada. Aslında taşlanan şey var olan bir şeytan değil. İçimizdeki göremediğimiz ama bize kötülüklere yönlendirdiği vesvesedir taşlanan. Bizi şeytana yaklaştıran nefsin hırslarıdır, kıskançlıklarıdır, günah denilen fiillerdir taşlanan. Muhterem müminler, Haccın daha burada zikredemediğimiz birçok anlamı ve hikmeti de vardır. İbadetlerin ifasıyla bizlerin gayesi Allahu Teala'nın rızasına erişebilmektir. İşte bu gayeye ulaştıracak amellerden biri de şüphesiz ki Allah'ın emri, İslam'ın beş şartından biri olan hac ibadetidir. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde kim Allah için hac eder de burada kötü söz ve davranışlardan ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa kul hakları hariç annesinden doğduğu gün gibi temiz ve günahlardan arınmış bir şekilde evine döner buyurarak mebrur bir haccın, Allah katındaki makbul bir haccın günah, günahlarımıza kefaret olduğunda hadis-i şerifinde böylece bizlere müjdelemişlerdir. Bu müjdeye nail olabilmek adına hac farizasını yapan ve yapacak olan bütün Müslümanların ibadetlerinin mebrur olmasını, hacca imkan bulamayan kardeşlerimizin de o mukaddes beldeleri ziyaret etmeleri için onlara imkanlar sunmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz edelim. Eyleyin hasenat kelamullahi nizam. Kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kur'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. İlâ ahiril ayet. Evet. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Te'azzimen li nebiyyi ve tekrimen li fehâmeti şâne şeref safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Fettekullah innallâhe tevvâbur rahîm. Allahümme salli ala Muhammed ve ala seyyidina salli ala Allahümme barik ala Muhammed ve ala alihi kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Sayyidina Ebu Bekir ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in ansar muhacirin tebeyta ridvanullahi teala ecma'in. Allahümme ağfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâ minhum vel emvât ya qâziyel hâcât ve ya mücîbed da'avât istecib duâna birahmetike ya erhamer râhimîn. Allahümme ağfir lehum. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, milletimizi her türlü felaketlerden muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, anne ve babalarımızı, bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Amin. Estaizu billah. İnna Allaha ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha 'anil fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı, azgınlığı yasak eder. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt verir.